arkadaşlar. Bugün sizlere Samsung Galaxy Tab 3 8 8 Super AMOLED LED'i onu açacağım. Gördüğünüz gibi. Burada şeyimiz var tabii ki. Tabletimiz. Ee, arkada özellikleri var. Buradaki yazısı var. Bak gördüğünüz gibi. Biz. Samsung Galaxy Tab 3 Nereden aldım diye soruyorsanız hızlıal.com'dan aldım. Güvenemiyorum çünkü internetten sipariş ettim. Güvenemiyorum yani. E, belirsiz herhalde ama ucuz duya bak. 700 liradan 700 liradan 500 TL'ye düşmüş. Ne kadar ucuz ya. Bilmiyorum. Ben de aldım. Kredi kartıyla aldım. İnternetten sipariş verdim. İnşallah düzgün bir şey çıkar yani. Bir, yani düzgün derken yani bundan çıktın güvenemediğim için yani korkuyorum. Ağzıma sıçarlar nasıl? ya <laughs> sonra dur teknik özelliklerinden bahsedeyim sizlere. bak buradan görüyorsunuz Bluetooth, Wi-Fi, wi Android, Android. Sonra size bir full HD bir 500 şey var bir buçuk GB RAM'ı var. Yani şeyli var. Odaklama sistemi var. Kamera, batarya. 4450 mAh bataryalı var. Oha yani. Tüş. Ama ne kıyım ya. Güven <laughs> tuttu beni bir güzel. İşte KVK güvencesiyle ayrımcılık dünyası. Güvenciyle ayrımcılık. 16 GB'lık benim sürümüm. Samsung. <laughs> e, ee, güvenemiyorum. Keşke ay kullansaydım daha iyi. Bu cihaz Türkçe karakterlerin tamamının ifade Teknik özellikle uygundur diyor bu dakikada işte görebiliyorsanız yani gözünüz gör değildir yani. Satılacak ee, satılacağı ülke Türkiye en sonunda ne koyayım Fransa yok zaten Fransa'nın amına koyayım. Eee, daha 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 ne koyayım bitti içine bakıyoruz. İçinden belki ne bilsin. Belki şey de çıkabilir yani. Boh da çıkabilir yani güvenmiyorum da. E tabi ki arkadaşlar dur açam. elimle açam. Ah. Açtım gördüğünüz gibi. Açıyorum. Ananı Gördüğünüz gibi açabiliyorum. Amına koyayım. Amına sikem ya. Sikem yapacağım yani. Sülalesine saydıracağım. İnşallah kötü bir şey çıkmaz. Hadi hadi hadi. Amına sikem. Bir şey çıkmadı. yarağına sokma. Bu nasıl bir iş? Hıyarına bakalım bir de. Oha. Oh, Çürük bir şey ama neyse boşun. Uçala. Aksaklarına bak. Ananın sıçın çıktı. Bilirdim böyle olacağını. Bir şey söyleyeyim. Bokuma gitti. Bokuma. Onun yanına. Gitseydim. Alpon. Abet ah. mini alsaydım da. Abet mini alsaydım ondan daha iyi. Bakın bakın. Evet. Bir tane adaptör o cat adaptör de ya bunu çıkıyorum. Burada. Kullan bu, bu. hadi. 500 TL bu. Anasını bacısını sıkacağım ya. Bu e bu nedir ya? Milleti kandırıyorsunuz. Bu ne işkence? Bak tarafsız tarafsız. Geri oruç bir çocuğu. Pezemek. Anasını ya Allah. Şükür gücüm olsun çocuklar. Bacınızı sıkayım hepinizi. Aman koyayım. Çıklıyorum ya. Amına